1538 Akdeniz'in kaderini değiştiren gün. Osmanlı donanması Barbaros Hayreddin Paşa'nın önderliğinde Haçlı İttifakı'na karşı zafer kazanıyor. Preveze Deniz Zaferi. Osmanlı'nın Akdeniz'deki üstünlüğü Avrupa'yı korkutmuştu. Papa, İspanya'dan Venedik'e kadar tüm güçleri Osmanlı'ya karşı toplamıştı. Hedefleri Osmanlı donanmasını yok edip Akdeniz'i ele geçirmekti. Sayılarda üstün olan Haçlılar manevrada Barbaros'un kadırgalarına karşı yavaş kalmıştı. Akdeniz'in dalgaları Osmanlı lehineydi. 27 Eylül sabahı toplar gürledi. Deniz kanla kızardı. Osmanlı kadırgaları hızla saldırırken Haçlı donanması birbirine girdi. Andrea Doria geri çekilmek zorunda kaldı.